Türkiye'de Clio almak mı? Polonya'da Bmw X6 almak mı? Aynı para. Aa, ben şöyle bir şey alayım ya Gökhan.
Bir IT firmasında çalışıyorsa 15 bin 20 bin zloty arası.
Bir ay çalışarak Skoda alırsınız.
Türkiye'de bir araba satıp burada bir tane Mustang, bir tane BMW, bir tane Mercedes, bir de Range Rover alıyorsun.
Al şu Mustang'i 700-800 bin TL. 2000 euroya araba satıyorlar. Bir sene çalışarak Maserati alabilirsiniz.
Arabayı alalım.
Might crash, might, but first I stretch. Tell 'em run it up. I wake up, flex, thumb down now, check. No drip this, wet. Tell 'em run it up. No sleep, no rest. Might crash, might, but
Pardon. Fethiye ne tarafta?
Fethiye ne tarafta acaba?
Şuradan mı, sağdan mı soldan mı?
Varşova yolundan dön sol tarafa, o tarafta kalıyor. Bekliyoruz, aşağıdayız.
Evet, şimdi buluştuk. Fethiye nerede dediğim çocuk meğer benim arkadaşım çıktı. <laughs> Gökhan'layız. Gökhan benim 15 yıllık arkadaşım. Önceden de bu finansal danışmanlık şirketlerinde beraber çalışıyorduk. O Polonya'ya geldi. Ben yine itlik serserilik ve sırtta çantaya <laughs> geziye devam ettim. O beyaz yakalı, ben YouTuber'lığa devam ettim tabiri caizse. Ve arkada Hüseyin abimizle Hüseyin kızı Elif Su var.
Merhabalar.
Kanalımıza hoş geldiniz değil mi? <laughs> Elif Su da bugün Polonya ile ilgili çok güzel bilgiler verecek. Şimdi hep birlikte nereye gidiyoruz? Gideceğimiz yerin ismi neydi?
Araba galerisi.
Arap ismi ne, bir adı var mı?
İsmi var mı Hüseyin abi?
Ya genelde komis olarak geçiyor. Öyle hani isim olarak gitmedik yani.
Gittiğimiz yerde şimdi bakarız.
Hani galerilerin adı Komis.
Komis. Tamam. Şimdi galeriye doğru ilerliyoruz. Bakın yine çok güzel mahallelerde. 2-3 dakika merkezdeki araç yolculuğumuzdan sonra bir araba galerisine geldik. Aklınıza gelebilecek bütün markalar var. Şuraya bakın. BMW'ler, Volvo'lar, Mercedes'ler. Abi bunların hepsi sıfır gibi.
Hemen hemen sıfır gibi. Bu 2017 model Mercedes'in C klası 99 bin zloty.
20.000 euro. Hadi canım.
90, evet.
20.000 euro.
Evet.
Ben 20.000 euroya şu an Clio alamam Türkiye'de. Ve alacağınız araba şöyle bir şey. Hani pırıl pırıl da içini açıp bakmadım ama <laughs> ya bilmiyorum, fiyatları siz benden daha iyi biliyorsunuzdur.
Genelde yurt dışından getiriyorlar. Diğer Avrupa ülkelerinden getirip küçük bir bakımla satıyorlar burada.
Öyle mi?
Evet.
Birazcık cila alıyorlar yani, yeniliyorlar gibi.
Evet, evet.
Audi.
Q7.
Yani ben bu arabayı Türkiye'de bırak almayı hayalini dahi kuramam. Mesela bu arabayı nasıl alıyorsunuz bilmiyorum. Yani alıp Türkiye'ye götüremezsiniz. Ama bildiğim kadarıyla bazı ülkelerde geçerli. Mesela 180 günden fazla kalırsanız yurt dışında araba alma hakkımız var diye biliyorum. E-Devlet'ten yurt dışı giriş çıkış dökümünü alıp bunu kanıtlayabiliyormuşuz falan diye biliyorum. Hani yanlışsam siz de yorumlarda düzeltin. Abi ben bu arabayı çok beğendim. Ne yapmış?
339 bin zloty.
60-85 bin euro.
85 bin euro.
Bu araba şu an Türkiye'de en az 200-250 bin euro.
Ve kaç yılı kaçtı?
Mor, evet.
2022 daha. Daha bir yıllık araba bile değil.
Evet, o yüzden pahalı.
Düşündüğünde.
Şimdi sen ucuz deyince ben şaşırdım. Ucuz değil yani. Şu anda 339 bin çok pahalı.
Ben hala ucuz diyorum buna. Şaka yapıyorsun.
Evet.
Burada 1 euro 4.50 zloty'ye denk geliyor. Siz hesaplayın. Audi Q7 2022 model sıfır gibi artık yani belli oluyor. Ben fiyatlarını bildiğim için 3 aşağı 5 yukarı bir şey diyemedim. Yazarsınız. Türkiye'de Clio almak mı? Polonya'da BMW X6 almak mı? Aynı para. Buyurun göstereyim. Abi şu 159 bin zloty dediğin 35 bin euro civarı yapıyor. Ve gerçekten de bu paraya şu an bir tane Clio alabiliyoruz biz normalde. Ama burada hayvan gibi bir BMW
X6.
X6'yı alabiliyorsunuz. Çıldırmamak elde değil. Ya mesela şu BMW X serileri 100 binlerde civarında. Bana uygun geldi diyorum. <laughs> Hüseyin abi yok bir pahalı bu diyor. Daha uygunları var diyor. Daha uygunun acaba kaç para, gelin bakalım. Evet, çıldırma serimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi bir Opel Corsa araba. Bakın abi 55.900 zloty. Yani bu araba sadece 300.000 TL falan şu anda. Böyle bir gidiyorum bak, daha çılgınları var mı? Abi şu Mercedes mesela ya. A200. Sadece <laughs> 15.000 euro, yani 400-450 bin TL'ye şu arabayı alabiliyorsun. Az önce bunu konuşmuştuk işte. Danimarka mesela, bu Almanya'dan geliyor. Bu arabaları Almanya'dan getiriyorlarmış. Burada yeniliyorlar, bakıyorlarmış, cilalıyorlarmış, parlatıyorlarmış, satıyorlarmış ve o kadar emeğe ve zamana rağmen yine uygun. O zaman bunu Almanya'da alsak daha da uygun.
Tabii. Daha da uyguna denk gelir. Daha doğrusu şöyle, fabrikası Almanya'da olan işte Volkswagen gibi, Mercedes gibi, BMW gibi ürünleri orada daha uyguna buluyorlar. Daha çok işte kilometresine falan bakıp araç iyiyse getiriyorlar buraya. Üzerine komisyonlarını koyuyorlar. Arabayı cilalıyorlar, parlatıyorlar, yıkıyorlar. Burada da koyuyorlar.
Ama yine de uygun.
Gene de uygun, çok uygun.
Gökhan yeni geldi Türkiye'den. Gezdi geldi. Yani araba konusunda bence burası 4'te 1'i falan Türkiye'nin. Yani ben o arabayı 500 bin liraya alamam.
Evet. İkinci el piyasasında öyle. Aynen öyle.
Gezelim. Hadi çıldırmaya devam.
50 bin euro falan yapıyor değil mi? Aşağı yukarı. 50-55 bin euro.
Ya 1,5 milyon liraya şu an Range Rover alabiliyorsun. Aa, ben şöyle bir şey alayım ya Gökhan.
Heh, Mustang.
Mustang yani ben Amerika'da da çok hayrandım. İndirim mi yapmışlar abi?
Bunlar ne kadar?
Renk, netto ile brutto ne?
Netto.
Netto şey, firman varsa firmada vergiden muaf oluyorsun.
Aha.
Aradaki ve %23'lük vergiyi şeyden düşebiliyorsun. Giderden düşebiliyorsun değil mi abi?
Ha, net direkt alırken düşürtüyor.
Tabii. Evet. Düşürtüyor.
He, anladım. Yani
Doğru değil mi abi?
Evet.
şirketin varsa o zaman
Yani bu muhtemelen şöyledir. Bir firma üzerine kayıtlı. Dolayısıyla bunu verirken mecburen faturalı kesecek.
vergilendiriyor değil mi?
Bunu da alan biri genelde firmasında kullanmak için.
Al şu Mustang'i 700-800 bin TL. <laughs> Clio mu? Mustang mi?
5 serisi BMW Türkiye'de 2,5-3 milyon.
Burada
124.900 zloty.
600-700 bin TL.
600
Yani burada var Mercedes, bir tane oradan Mustang, oradan bir markete gitmelik Clio, bir tane de sağlam olsun diye Volvo alsam aynı paraya denk geliyor.
Aynen öyle. Türkiye'de bir araba satıp burada bir tane Mustang, bir tane BMW, bir tane Mercedes, bir de Range Rover alıyorsun.
Allah'ım bu da Maserati.
Şimdi bakalım.
2013 Maserati 199 bin zloty burada. Yani yaklaşık olarak 45 bin euroya denk geliyor. Bizde ne kadarmış bakalım. Geliyor. Evet, Türkiye'de 3 milyon mu? Aynı araba.
Evet.
Burada 1 milyon. Ve biz size bir şey sormayı unuttum abi. Burada maaşlar mesela minimum 3000'den 3600 zloty'den başlıyor.
Zloty'den başlıyor.
Ama mesela genelde ne dersin burada kazanan insanlar 7000 8000 kazanıyor mu ya da 10 üstü kazanan var mı?
Ortalama 4500 falan diyebiliriz. Bir IT firmasında çalışıyorsa 15.000 20.000 zloty arası net maaşı vardır aynen.
Hadi ya.
Dolayısıyla iyi bir şirkette çalışan burada 10.000 zloty ortalama bir maaş aldığını düşünelim. 8.000 10.000 zloty. Bu arabaya
Yani sadece bir sene çalışarak Maserati alabilirsin.
arabayı alabilir.
Tamam, tabii ki masrafın var ama her masraf her yerde var. Sonuçta kazandığında ne alabiliyorsun? Oranı yaptığında Maserati alabiliyorsun. İşte böyle ülkelere geldiğimde tek başıma geçsem birçok şeyi algılayamıyorum. Burada yaşayan insanlardan çok şey öğreniyorum. Ve size de bunu aktarmaya çalışıyorum. Hani canlı canlı da görüyorsunuz. Ama bedava. Şuraya bak, bir Dacia alsan 29 bin zloty mi? Sadece 2 ay çalışarak bu arabayı alabiliyorsun. Bir ay çalışarak Skoda alırsınız. 18 bin zloty. Hadi yok mu daha iyi ucuzu Gökhan? 15 verelim bizim olsun hadi. İnanılır gibi rakamlar değil.
O da 10.900, pazarlıkta 15'e alırız.
15 bin zloty'ye bir Honda. Oğlum o 3500 euro yapıyor bu. 3500 euroya şu arabayı alabiliyorum yani. Ben o paraya şu an Fethiye'de motor alamadım. Aa, esnaf arabası.
Ha, Doblo.
Tamam. <laughs> Esnaf arabası. Hemen buyur abi göstereyim.
Eniştemin Doblosu.
En az şu an 300-500 bin liradan aşağı araba yok.
34.900 lira.
Yani 6000 euro, 150-200 bin lira falan. Doblo. Kaç zloty? 9000.
9.900 lira.
2000 euroya araba satıyorlar.
Evet.
Demek ki ben bunu Almanya'daki alsam ki Almanya plakalı 1500'e.
Almanya'da 1000 euroya <laughs> Almanya'da para veriyorlar üzerine.
<laughs>
Diyorlar ki gel bu arabayı al. 1000 euro sana veriyor.
Arkadaşlar yorumlarda buluşuruz. Ben yorum yapmıyorum artık biliyorsunuz. Siz izleyin, kendiniz yorumu yapın. Peki buradan araba alıp götürebilir miyim Türkiye'ye?
Götüremez. Burada oturuyor olman lazım.
Oturum izni olacak.
Oturum izni olacak.
Öğrenci olsam
Öğrenci olsam oturum iznin varsa tabii gidip Türkiye'de kullanabiliyorsun. Gelebiliyorsun. Sonra devamında burada kullanıyorsun.
Yani getiremiyormuşum, duydunuz işte. <laughs> Yoksa 3-5 tane getirip böyle şey yapacaktım kanka. Yorumlarda çekiliş yapacaktım, hediye edecektim. Ne olacak? 2000 euroya araba var.
<laughs>
Abi 5000 euro ya bu araba BMW'nin.
Evet.
Ya tamam eski.
5000, 1000 euro da adam koymuştur.
Şu an biliyorsun bizde Tofaş Kartal, bu paraya ben Tofaş Kartal alamam.
Bu arada olması gereken bu yani. Alamaz. Alamaz.
Şu an millet kafayı yiyor. Arkadaşlar birer soğuk su ve çayla serinlemeye çalışın. Çünkü insanın canı sıkılmıyor değil. Hani genelde
Audi bak 18.000 zloty Audi A3 diye tahmin ediyorum. Bakalım. Türkiye'de bu arabanın fiyatına bakarız.
A3
Aynen. A3 18.000 zloty. Pazarlıkta 15.000 zloty'ye aldığımızı düşün bu arabayı.
3000 euro yaklaşık olarak.
Evet. 3000 euro.
3000 euro. Yani bu araba 80-100 bin lira.
Ve şöyle buradaki çeviride de şu yazıyor. Opłacony przygotowany do rejestracji. Yani bunun bütün vergileri ödenmiş. Kaydı hazır bir şekilde hazır.
Al götür diyor.
Alıyorsun. Evrak işlemlerini yapıyorsun buradaki belediyede. 17.900 zloty verdikten sonra.
Böyle bir tane Mini Cooper var. 29.900 zloty ve yaklaşık olarak 6.000 euroya böyle bir araba alabiliyorsunuz. Şimdi Gökhan'la şeyi konuşuyorduk. Ben işte istesem burada şirket kurabilir miyim? Şirket kurarsam bu arabaları alabilir miyim? Şirket kurduğumda oturum kartı alabilir miyim? Onun da dediği tek şey bir avukat olacak. Avukat işlerinizi yönetecek diyor. Yani avukata parasını vereceksin. Sana bütün süreci takip ettirecek. Mesela beni burada sıkan bir konu, genelde bunu yaparken 180 günden fazla, en az 180 gün o ülkede ya da bölgede kalman gerekiyor. O yüzden ben bunu birçok ülkeye denedim ama yapamamıştım. Çünkü 180 gün kalamıyorum. Hani aklınızda bulunsun ama şirket kurulduğunda nasıl oluyor onu bilmiyorum. Avukattan öğrendiğimde sizinle paylaşırım. Abi böyle bir Mercedes, Audi'leri de size gösterip artık ayrılıyorum buradan. Yani çünkü artık durumu anlamışsınızdır. Yani bedava lafı birazcık şey oluyor.
Seni Ayşe'ye bırakayım sonra.
<laughs> Abartı gibi geliyor insanın kulağına ama gerçekten de bedavadan biraz pahalı. Ve alım gücü düşünüldüğünde de yani insanlar 3-5 ay çalışıp bir araba alabiliyorlar burada. Diyelim arabayı aldınız. Hadi şirketi mirketi geçtim. İlk seferde alırken bir %2 vergisi çıkıyormuş. Sonra bir daha vergi mergi olmuyormuş.
Evet.
Sigorta konusu da mesela hani biz dünya para ödüyoruz ya araçlarımıza, kaskoya vesaire. <laughs> Mesela Gökhan'ın arabası var, göstereyim biraz sonra. 400 zloty falan ödüyorum yılda. Başka hiçbir şey ödemiyorum dedi. Yani o da yaklaşık olarak 90 euro civarında yapıyor. TL'sini ıvırı zıvırı siz çarpın hangi para biriminde isterseniz ama Polonya'da fiyatlar
Marketten ben içeri geleyim. Şeyleri bırakayım ben poşeti.
çok iyi. Bu konuda özellikle benim aklım başımda gitti. Özellikle o Maserati'yi çok beğendim. Yani Türkiye'de hayalini kuramayacağın bir arabaya burada alabiliyorsun. Clio parasına bir Maserati alıyorsun mesela.
Yap.
Şimdi bir yerlere gidiyoruz. Bir şeyler içelim. Ağzımız kurudu. Hava çok sıcak çünkü. Oraları da size göstermeye devam ederiz. Gökhan'ın da arabası bu arada bu. Nissan Micra değil mi? Buna mı 400 lira ödüyorsun sadece yılda?
Buna kaça aldın?
15.000 zloty.
15.000.
Evet.
3000 <laughs> euroya aldım.
Şehir içinde bunu kullanıyoruz.
Evet, şimdilik bizden bu kadar. Biraz dinleneceğiz. Bir kendime gelmem lazım. Ülkeyi biraz daha anlamam lazım. Gökhan'la beraber ve Hüseyin abiyle çok güzel bir ekip olduk. Polonya'nın altını üstünü getiriyoruz. Şimdilik araba videosundan bu kadar. Sonraki bölümde de başka videoları markette gelir vesaire de gelir sırasıyla yaparız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this, wet. Tell 'em run it up. No sleep, no rest. Might crash, might wreck. But first I stretch. Tell 'em run it up. I wake up, flex, thumb down now, check, no drip this. Wet. Tell 'em run it.